Herkese selamlar. Bugün sıfırdan alsat serimizin yeni bir videosuyla karşınızdayım. Hadi serisinden videoya başlayalım. Agalar şimdi şöyle hızlı yürümek adına kendime bir tane zırh yapacağım. Tabi buna yansıtma falan da yaparız da. Bu nasıl duruyor bakalım. Güzel. Bu nasıl? Bu birazcık kötü. Oo, bu iyice kötü. Vallahi kanka ben bunu beğendim gibi ya. Hani şu mu bu mu dersen tamam ben bunu beğendim. Şöyle artı 3 hız taşımız var. Bunu ekleyelim buna. Başarıyla taktık. Tamam artı 4'e para da harcamaya gerek kalmadı. Şuradan tık bastık. Tamam artık daha hızlı koşuyoruz. Abi şimdi almalık ve satmalık eşyalara bakıyordum da artı 6'sı 7.5 M. Yani şuraya geldik 8M 9M tamam. Bayağı bir var bu arkadaşta. Şöyle hemen artı 7'sine bakıyoruz. 75M. Sonra 8'ine bakıyoruz. 1 won 40M. 9'una da şöyle bakıyoruz. 5 won 75M. Yani abi bunu denemek çok mantıklı.
Çok zor ya.
Toplamda ne kadar maliyet yaparız? Buraya söyleyeyim. Ben birazcık şunları toplayayım. Hemen geliyorum. Agalar şöyle alıyoruz bu arkadaştan. Serinin ilk bölümü yok. Hemen döneceğim ben arkadaşa. 20M'den aldık şunu. Bir arkadaşla konuşayım. Hemen geliyorum. Şimdi agalar şöyle arkadaş bedavaya vermek istedi. Ama bedavaya kabul edemeyiz. Dedim ki ne kadardan vereceksin? Pazarda da 200'lüsü en son ne kadardı? 90M, 80M o civarlarda. Hani bir won gel git yapıyor falan böyle. Al dedi, kabul etmiyorum vesaire. Ben dedim ki EPSİZ yardımsız çekiyorum. Hani 20M nakit vereyim. Hani ederi 25M, 26M, 28M civarında yani ortalama rakamlarda. Ben dedim hani en azından 20M nakit vereyim, 2-3M indirim yapmış olursun. Tamam dedi, kabul etti. Sağ olsun kendisi de. Şöyle buraya totalde tam olarak bir tane inci eksik almışız lan. Ben normalde bütün malzemelerden 46 tane alacaktım da ucuz olanları birazcık fazla aldım. Harici normal fiyatlarda. Şimdi lan bu kadar yakacak mısın sen? Kanka bir tane geç bari. <laughs> Bir videoda da arkadaş şey demiş. Titan basarken adam Bermuda şeytan üçgeni <laughs> oluşturmuş demiş böyle ortaya. Bayağı gülmüştüm o yoruma da. Güzel abi, iki tane geldi. Ya buraya tam bir tane artı 9 bilezik parası verdik. Yani buradan bir tane artı 9 bilezik alırsak, yani artı 9 bilezik parası dediğim şöyle 4 380 M şey tuttu. Bilezikler tuttu. Yaklaşık şuraya işte ne kadar verdik? Pazardan falan çektik vesaire bir şeyler yaptık desek. Total 4,5 won'u bulmuştur bize. Bunların hepsini ayarlamamız. Buradan bir tane alırsak 1,5-2 won falan kar ederiz. Tabi buradan öncelikle 1,5-2 won'u kar etmek için almamız lazım yani. Artı 8'e geçmiyorsun kanki daha sen. Neyse Allah'tan ben bir ton almıştım. Bu arada hala daha geçmezse bir kasada alma şansımız var. Eğer o kasadan çıkarsa fite fit oluyoruz. Ama ben buradan hiç ziyan etmek, zarar etmek istemiyorum. Bu arada işin saçmalığı artı 6'sı bunun 8-9 M. Ya yani gelmiş 75 M ise şu an zaten deli kardayız biz, bayağı geçirdik de. Bunları kim alıyor acaba 75 M'den? Ben mesela almam. Ben az önce şey Şeytan mücevherine fazla para gitmesin cepten diye şey yaptım. Alttan arıyordum bir saattir. Allah razı olsun arkadaş sattı. Abi para değerli bir şey. Mesela ne kadar cimrilik yaparsın, ne kadar bir yerlerden kısarsan o kadar güzel şey gelir. Mesela şurada şu M'yi de alalım üstümüze. Ejderha alevlerimiz gitmiş. Mesela buradan 8 won masraf yapmıştık. 114 M karımız var. Tertemiz abi. Sabah da ayakkabılarımız satılır. Oradan da güzel para gelir. Şimdi şöyle bunlar da geçerse artık güzel olacak. Ben bunları hızlı hızlı atmaya devam edeyim birazcık da. 47, 48, 49. Şu an 49 won paramız var. Hadi düz hesap ona 50 diyelim. Ayakkabılar da satılsa yani burası komple çöpe gitse de olur yani. Hiçbir tanesi bile geçmese de olur. Niye? Çünkü ayakkabıları sattığımız zaman kasamız artı bir oluyor bizim. Herhangi bir şekilde zararı kanka Allah belanı versin ama senin tamam hani hiçbir şey istemiyoruz dedik de böyle de demedik yani sana. Vallahi bir tanesi geçmezse herhalde biz şeye girişeceğiz gibi duruyor. Parşömenle devam edeceğiz gibi duruyor. Parşömen diyorum ya, kutsama kağıdı. Lan başka kuyumcu var mı? Ben seni sevmedim kanka. Ben burada devam ediyorum bak. Sana geldim. Hayır duanı almaya. Hadi bakalım. Geç oğlum. Arkadaşlar evet an itibariyle siz cennetin gözü bilezik denemeyin. Hatta ben şunu da alayım şuraya. Şöyle bir kutsamayla deneyeyim bakayım. Bunun geçme oranını ne yapmışlar aga? Böyle tık yaptık. Oo, felaket yandı. Seni bir daha geçirme deneyelim. Bir daha deneyelim abi. Şaka yapıyorsun. Şimdi seni bir 7'ye deneme şansımız var mı? Şöyle pazardan iki tane karma muskası çekiyorum. Pazarda hiç kalmadığı için almak isteyen arkadaşlar, yani benim gibi düşünen arkadaşlar az önce alır. Hemen şunu da 59 meydan sallayalım. Bir ondan sallayacaktım da ondan sonra şey yapmıyordum. Şunu 59 meydan salladık abi. Şunu da sallamayacağım. 20 meydan aldık. Birazcık işimiz var. <laughs> Şunlardan biraz daha toplayıp geliyorum ben. Ya Allah'tan basma malzemeleri bedava da. Yani bunu da mesela niye basmıyorlar anlamıyorum. Sadece şeytan mücevheri. Ya şeytan mücevheri de pahalı değil bu arada. Hepsini 200'lü aldığınız senaryoda benim gibi gidip salak gibi şey yapmazsanız, lonca demirisinde basmazsanız bu şekilde mantıklı. Hadi 200 tane kutsama yese kafa kafaya geliyor yine tamam ama şu an 6 olmuş en son. Baktığım kadarıyla abi bu ilk ve son benim bileziğe giriş işim olacak.
Aynen.
Şu an inat ettiğim için basıyorum. Normalde basmasam, farklı itemleri kovalasam, gitsem, alsam, satsam bir şeyler vesaire para kazanacağım. Ama şu an mesela bununla uğraşmak zorundayım. Çünkü niye? İçerik çıksın diye birazcık.
Yalan söyleme.
Artı olarak da şey hani hırs. Ben bunu çok seriden bir artı 7 artı 8 yapıp geliyorum. Mükemmel bir oran abi bu arada, bilezik artı 0'a düştü. Yani şuradan da göster. Ney?
Ananın.
Kanka neye dönüşeceğim mesela? Hangi bir kristal bileziğe mi dönüşeceğim buradan? Nasıl artı 1'e yanıyorsun sen mesela?
Peki, hiçbir şey söylemiyorum. Hadi.
Ne oluyor sana? Kanka sen şaka mısın? Yani benimle dalga falan mı geçiyorsun? İkinci defa artı sıfıra yakmak ne mesela?
Olur ya, nasip yok yani.
Yani ne olsun istiyorsun sen? Beni biraz aydınlatsana ya. Vallahi beni biraz aydınlatsana. Yalandan şöyle bir kaydı açayım da. Bunun şimdi 9'a falan geçeceği olur dümenden. Yani tek tek tık tık diye böyle tek tek tık ne alakaysa tık tık diye çok seri 8 oldu. Kanka düşme işte daha. Yani bak videoyu açtım videoyu açtım diye mi düşüyorsun? Aslında dedim ki videoyu açmadan tık tık diye gireyim de. Çok fazla bu arada yaktı. Yani 75 tane kutsama kaldı. Belki şansımıza bizim yüzümüze güler. Bu arada kutsama bitmeden 9 olursa yine her türlü kârdayız. Çünkü kutsamayı karlı bir şekilde halletmiştik. Kutsama bize bedavaya geldi neredeyse 2 won'a. Tanesi bir meme. Şimdi hadi be kardeşim ya. Keşke 8'de bıraksaydım da diğerine geçseydim. Neyse ben bununla tekrardan bir uğraşayım. Hani güzel bir şeyler olursa şöyle yalanlandır bir tane daha basayım. Videonun kaydı şerefine. Geldin mi? Ben buna biraz hakaret edeyim geliyorum. Abi şöyle bir risk yapacağım. Artı 8'i 1 won 39 M. Gel kardeşim. Şöyle sen de gel kardeşim. Tamam. Sizin Allah belanızı versin. Sizi ben direkt şöyle yere atıyorum. Ne haliniz varsa görün. Yani ilik, kemik hiçbir şey bırakmadılar. Kutsama bitti. Ben gittim biraz daha kutsama topladım. Biraz daha denedim. Sonra yine kutsama bitti. Buradan nasıl diyeyim size? 5 won 75 mi harcadık mı? Abi total hesaplarsak ben yine onu 2 saniye sonra hesaplayayım. Şöyle 5 won 75 mi dersen 55 won para vardı herhalde bizde. Tam olarak 5 won harcamışız. Burasını işte 1 won desen aynen. Küsuratı var mıydı? Hiç inan hatırlamıyorum. Ama tam olarak 5 won az önceki yani şu iki tanesiyle beraber harcamışız. Yani masma malzemesi, cart curt her şey girdi birazcık bize. Tabii şunlardan bir tane geçerse çok tatlı olur bizim için. Hala daha ufak tefek zararlarımız olur yani. 5 won'dan satacağım. Direkt piyasa altı vereceğim yani. Eğer şunlardan bir tanesi geçerse. İki tanesi geçerse bu arada güzel kar. Kar oluyor mu? Bir tanesi geçerse 10 won gelir 55. Yok. Olmuyor. <laughs> Yine olmuyor lan dur. Ve hangi kitabın matematik şeyine göre hesapladım bunu? Tık. Senin Allah belanı versin. Hadi gel diğerinde sen de deneyeceğim lan. Karma muskası nerede bizde? Dur. Karma muskasını takayım şurada. Bir yerde olması lazım ha. Hadi bakalım oğlum. Sen de yanarsan eğer ki burası iki tane Efso Yakut alınıp üste atılır abi. Tık. Yani sevinemiyorum. Çünkü rezalet bir basımdı. İğrenç ötesi bir basımdı. Allah da belasını versin yani. Mesela ben deniyorum. Burada zorluğu gördünüz değil mi? Yani mesela kaç tane? Milyon tane bastık herhalde. Yani şuraya kadar doluydu. Şuraya kadar doluydu. Şimdi buradan gördün mesela cennet bileziği hazır al. Ya da artı 8 kullan. Yani boşver bir tane kritik olmasa da olur senin için. Hazır alırsın. Şunu 5 won'a satarsak şu an bir video kaydına bakacağım geleceğim ne kadar zararımız var. Kaydı kontrol ettim geldim. Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi biz bu 114M kar ettik ya. Ejderha alevinden geçen bölümdeki muhabbetten dolayı. Hesaplama yaptım. Tam olarak 1 wonluk zararımız var. Şöyle hemen açtık burayı. Ayakkabılar satılacak ya abi. 95 mi? Buranın şeyine saydım. 2 won, 4 won, 5 won da buradan karımız var. Total kasaya geçiyoruz. Oradan da 3 won kar etmiş gibi sayılıyoruz. Şu an hiçbir zararımız yok yani. Sadece ejderha alevlerini orada yakaladık, aldık, sattık. Bu kadar. Şöyle tevekkül arkadaşımıza piyasa altı bunu 5 won'dan veriyoruz. Kasa hesaplaması yapacağız. Jazz Sanchez arkadaş da video selamlar, abone olmayı unutmasınlar yazmış.
Bir tane şöyle tıklayınca burada abone artacak. Burada şu olacak. E bize de teşvik olacak ya. Bu ayıp bir şey bu. Bunu kabul etmiyorum. Videoyu bak burada durdurdum. Bunu bekliyorum şu an. Abone ol, video devam edecek. Bekliyorum şu an. Teşekkür ederim. Yeniden görüşmek üzere.
Şöyle bileziğimizi ilk başta verelim. Şuradan bir çıksın bu. Hayırlı olsun yazalım. Şöyle de şuna kalbimizi atalım. Tamamdır. Şimdi 50 won paramız var. Burada da 1 won var. 51 won. Bizim bir önceki videoda 52 won paramız vardı. Şu an totalde bizim ne kadar zararımız var? Tam 110 M'lik bir zararımız var. Fakat o 110 M'yi nereden çıkarttığımızı hemen hızlıca ben sizden bahsedeyim. Ki elimizde şu an hala da malzeme var bak mesela. Bunları satarsak, yani satsak ne değişir ki? Ben zaten almışım bilinmeyen <laughs> ilacın 200'lüsünü 2 M. Neyse oraya katmıyoruz. Şurayı es geçelim. Burası zaten çerez parası. Nereden çıkarttığımızı söylüyorum. Akıllılık edip az önce kar ettiğimiz, yani bir önceki bölümde kar ettiğimiz alevlerden çıkarttık bunun parasını. Yani bunu sizin için denemiş oldum, öyle diyeyim ben size. Agalar şöyle bir arkadaşımız yorumlarda parıltılı istiridye al, her türlü kar edersin demişti. Şimdi 6 won 95 mi? Dur biz şuradan düz 7 won'dan alalım. 2 tane beyaz inci alırsak kasa eşit kalıyor yani, herhangi bir şey kazanmamış oluyoruz. Çünkü 3 won 40 M'de. Düz 3.5'tan hesaplayalım biz onu. Buradan 2 beyaz üstü fazlasından çık. 3 beyaz gelirse kârdayız. Hemen şöyle bakalım, şuradan tık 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 açacağız bunu. Ne diyorsun ya? <laughs> Kanka bir tanesi çıktı. Her elden bir tane alırsak bu arada kârdayız. Yani ben 2'yi çıkartayım. 3. olmasa da olur, sıkıntı yok. Hadi bakalım oğlum. İkinciye geçtik. Bunları hızlı hızlı açıyorum. Hiç böyle tek tek açamam kanka, uğraşamam yani. İkinci geldi. Bak mesela şu an o arkadaşın dediği şekilde 7 won cebimize koyduk. Herhangi bir zararımız yok. Kırmızı ne kadar bilmiyorum. Devam edelim. Bir tane daha beyaz inci istiyorum buradan. Beyaz inci umarım gelir. Son böyle bir 20 tane kala falan. Kanka ya sen bir tanesin ya. <laughs> O arkadaşın yorumuna cevap vereceğim birazdan.
Çok tatlısın bu arada.
Tabii bu stok video olduğu için. Kanka ne diyorsun? Lan biz şu an kâra geçtik. Hemen şöyle tekli ayıracağım bunları. Tekli ayırırken tabii ki şuradan bir hemen ticaret camına ben yazayım. Onları ben ayırır satarım. Şurada bak par lt nokta yazıyoruz. Hemen giriyoruz. Şu an kârdayız. Az öncenin şeyi zararı marar hepsi gitti. 3 won 44 M. Ben bunu 3 won düz 44 M kurarım. Sabaha da çekilir diye planlıyorum. Şuradan o arkadaşa da teşekkür ediyorum. Selamlar olsun o arkadaşı da. Adı neydi hatırlamıyorum ama şunlar ne kadar, bir de buna bakalım. Belki bu da pahalıdır. Yani bu arada bir videoda arkadaş şey demişti. Süslü parça sandığı dedi. Denedik. Zarar ettik. Sağlam girdi. <laughs> Bir tane arkadaş dedi işte şunu dener misin? Denedik. Onda Word çıktık yani. Kasa kendini kurtarıyor gibi oldu. Bu da 10 tanesi 10 M'ymiş.
Atarız 5M'den. 5 tane 8M falan. Tamam, bunu da kurarız işte 9 tanesi 9M'den. Bu önemli değilmiş. Şunları satacağız. Güzel oldu abi. Şu iki tanesi kasayı kurtarıyor. 7 won kârdayız. Hadi 6 won kâr diyelim. Çok tatlı oldu abi. Agalar şöyle de pazarımızı kurduk. Buradan iki tanesi satıldığı zaman kasayı kurtarıyor. İki tanesi de kar. Buradan totalde 6 won. Buradan da 6 won para gelecek. 12 won tertemiz. Güzel oldu bizim için. Dostlar son olarak şöyle bunların piyasasını düşürmüşler. 3 won'a düşmüş. Bunların piyasası da yani bir yank altına attım ben hepsini. 2 won 60 M'e kadar düşmüş. Şunu da videoyu izleyen bir arkadaşımız olursa, yani like'ın oynayan işte 100 level, 94 level, 90 level vesaire. O tarzda bir like'ın arkadaş yoruma yazsın kullanıcı adını vesaire. Beni oyunda bulduğu zaman denk gelelim o arkadaşla. Şu zırhı da hediye edelim. Yani bunu 20-25 won ederi var falan dediler. Birkaç kişiye sordum. Bir bölümde 17 won falan teklif eden oldu. Ama ondan sonrasında dedim neyse satılmasın, kalsın kenarda. Bunu isteyen bir arkadaşımız varsa like'ın oynayan, yalnız 90 level civarında bir arkadaş yazarsa bunu arkadaşa teslim edelim. Karma muskamız da burada bu şekilde kalmış. Ben birkaç tane eşya gördüm de yeni videoda güzel birkaç içerik var şimdi. Hemen bu videoyu kapatıp diğer videoya geçmemiz lazım. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizleri seviyorum.